Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir, amanın basmaya gelmez.
Ay çok iyi geldi ya. Vallahi kurtlarımı döktüm.
Dedik bana.
Valla senin düğünde yapamazdık Yıldız bunları. Bu gece bence bizim gecemiz olsun ya.
Aynen öyle. Bütün utanç verici dans hareketlerinizi bu akşam yapın. Benim düğünümde kibar kibar oynarız.
Ben hep böyle dantelli gelinlik istemiştim efendim.
Boş verin, açılır birazdan.
Ay tamam Aysel, anladık. <laughs> Aysel bu ne ya?
Aysel bu hangi öyle kuşu ya?
Ay bizim efendim oralarda hep böyle zılgıt çekilir.
Wow.
Çözüldü dili işte.
Böyle.
Coştu anne. <laughs> Ah bir dakika. Şu çiçeği atayım mı size?
Ah çiçeği atıyor. Çiçeği atıyor.
Bana at o zaman.
Gel gel gel.
Bana atsın be.
Hadi toplanın. Sonuçta atabilirim. Ben gerçek gelinim. Bana da prova olur. Dizilin bakayım.
İyi akşamlar Halit Bey.
İyi akşamlar.
Kusura bakmayın biraz geç oldu ama.
Estağfurullah. Olsun. Yarın sabah noterde halletmiş olursunuz.
Zaman kaybetmemek için sizi bu saatte rahatsız ettim. Tekrar kusura bakmayın lütfen, olur mu?
Sorun yok. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Halit Bey. Sorun değil, sen gidebilirsin.
İçeride bir kutlama var galiba Halit Bey.
Yok, bizden değildir o. Yan taraftan geliyordur. Buyurun.
Teşekkürler.
At hadi at.
Ay anne ne heveslisin ya. Senden geçmedi mi? Aysel sen evli değil misin? En önde ne işin var?
Ya belki gideceğim nikah tazelerim.
Çekil, Zehra'ya gelsin bari.
Bana gelsin hadi.
Hadi.
Bekliyorum hadi.
Atıyorum. At. Bir. At. İki. Üç.
Ne oluyor burada?
Yo.
Aysel müziği kapat. Halit.
Ne oluyor Yıldız?
Ne oldu uzun hikaye anlatacağım sana. Ama beyefendi sizi çok tebrik ederim. Eğer evli değilseniz çok kısa zamanda evleneceksiniz.
Yıldız! Bir gün ya, bir gün eve döndüğümde saçmalıklarınızla karşılaşmayayım. Ne yapmaya çalışıyorsunuz siz?
Halit, en başta ben de hiç istememiştim.
Yıldız!
Konuşturmuyorsun ki insanı.
Ya adam kim bilir neler düşünecek ya? Aklı başında diye düşündüğüm dört tane kadın gelinlik giyiyor, salonun ortasında oyun oynuyor. Adam da bunları görüyor.
Bak ben zaten gelin olacağım. Benim denemem çok normal. Onların giymesi gereksizdi.
Zehra sana ne oluyor?
Bana şey oldu babacığım. Biz giydik ya önce baba. Önce biz giydik. O bizden gördü, giydi. Bizim mi hakkımızda o ilk giyiş?
Ya kızım, Yıldız gelin olacak. Sana ne oluyor? Asuman Hanım.
Kalk anne.
Ya onlara engel olacağınıza niye onlara uyuyorsunuz?
Halit Bey, o kadar haklısınız ki söyleyecek hiçbir şey bulamıyorum. Sadece biz böyle daha önce giyemediklerimiz, yapamadıklarımız falan diye kızlarla konuşurken bir gaza geldik. İnanın şu an o kadar rahatsızım ki kelimelerle anlatamam. Zaten çok sıktı, çok sinir bastı bana. Kusura bakmayın.
Aysel, senin suyun iyice ısınmaya başladı. Sen niye gelinlik giyiyorsun?
Efendim ben hep dantelli gelinlik giymek istemiştim.
Halit. Özetle biz kadınlar olarak gelinlikleri görünce dayanamadık. Gözümüz döndü.
Başlayacağım şimdi gözünüze de.
Halit.
Ne var?
Önemli olan o değil. Önemli olan ne biliyor musun? Düğünden önce gelini görmek uğursuzluk getirir. Sen niye gelmeden önce beni aramıyorsun?
Tamam Yıldız, uzatma. Ben yatmaya gidiyorum.
İyi geceler. Çok da kızmadı ya.
Ha ya çok kızmadı bence. Daha önce daha çok kızdığı olaylar olmuştu yani.
Ya da biz çok alıştık, artık anlamıyoruz.
Ay neyse. Bu gelinlikleri iade etmem lazım. İnşallah geri alırlar. Aysel, yeter artık bakma dantel gelinliğine. Giydin işte.
Şaşı oldun şaşı böyle böyle.
Hadi kalkın. Üstümüzü değiştirelim bari.
Zehra aç şu arkamı giderken.
Erim evde olsaydı ödü patlardı he. Hayalet gibi.